Muhterem hocam, sevgililer gibi kaynaşıp bütünleşme ancak iş ve muamelelerimizde yabancı olma esasına göre hareket etme hassas dengesini nasıl kurabiliriz?
Estağfurullah. Bu da ayrı bir şey. Biz sevgiye susamış insanlarız. Biraz evvelki mevzuya da yeniden temas edilecekse şayet, hoşgörüye susamış insanlarız. Birbirimizi bağışlamaya, birbirimizi kabullenmeye susamış insanlarız. Mutlaka bunu gerçekleştirme mecburiyetindeyiz. Kainatın mayesi muhabbettir, sevgidir. İnsanlığın iftihar tablosunun bir diğer adı Habib'tir. Seven ve sevilen demektir. Fail sigası hem seven hem de sevilen manasına gelir. Arapça ifadesiyle muhib mahbubtur. Allah'ı seven, Allah tarafından sevilen, insanlar tarafından sevilen ve sevgiyle insanları kucaklayan insan demektir. Peygamberinin bu türlü celil namlarla serfiraz olduğunu düşünen bir insanın dininde sevginin nedenli yerinin olduğunu ona göre anlamaya çalışmalı. Peygamberinin adının Habib, Muhib, Mahbub olduğu esprisinden meseleye yaklaşırsa dininde sevginin yerinin ne kadar engin olduğunu anlayacaktır zannediyorum. Ve biz o sevgiyi adeta çağlayanlar halinde, o zata mensubiyetimiz içinde temsil etme mecburiyetindeyiz. Her şeyimiz o sevgi içinde örgülenmeli, sevmeliyiz insanları. İnsanlar sevilmeyecek gibi değildir. Ahseni takvime mazhar etmiş Allah Celle Celaluhu. Evsafı cemaliye, Esma-i Hüsna'sının bir makesi münevvere haline getirmiş. İsimlerin adeta odaklaştığı bir nokta gibidir. Bu güzellikte böylesine kıvamda, Allah indinde böylesine mükemmel bir başka varlık yoktur. Gerçekten eskilerin dediği gibi hakikaten varlığın temel taşı insandır. Kim onun altına neyi yerleştirirse yerleştirsin, adeta sanki her şey insana musahhar olarak yaratılmıştır ve insan sevilmelidir. Hele bizim insanımız, hele bizim insanımız sevgiyle dopdolu bu insan sevilmelidir. O sevgiden dallanacak biraz evvelki mevzu gibi, hoşgörü gibi, insanları kucaklama gibi, onları kabul gibi, her şeylerine katlanma gibi hususlar. Tabii onlar da kabulümüz. Ama bütün bunları yaparken aynı zamanda iş ve muamelelerimizde biraz da yabancılar gibi meseleyi ele almakta yarar var. Çünkü bazen hüsnü kuruntularımız, hülyalarımız bizi aldatabilir. Bunu şunun için arz ediyorum. Günümüzde arkadaşlarımız değişik teşebbüslerde bulunuyorlar. 3-5 insan bir araya geliyor. Bir şirket akdediyorlar.
Bir holding meydana getiriyorlar. Bir ticari müessese, bir ne diyor? Bir limited şirket demeyecektim de ben bu şey büyük mağazalar. Tröstler, süpermarket kuruyorlar dünyanın değişik yerlerinde. Aslında bu yolunda ve yerinde davranış. Çünkü değişen dünyada farklılaşan durumlar bundan sonra öyle orta ölçekli, küçük ölçekli iş yapan insanları öne katıp sürükleyip götürecektir. Ve milletler tek başına gadre uğramaya namzet görünen, zulme uğramaya namzet görünen kendi insanını da koruyamayacaktır. Himmetler inzimam ettirilmek suretiyle daha büyük zenginlikler meydana getirme mecburiyetindeyiz. İhtiyaç vardır buna. Hususiyle bize açılan dünyada büyük yatırımları gerçekleştirmek için de zaruret vardır bu mevzuda. Gidip bir yerde Asya'da tekstil fabrikası kuracaksınız. Kendi himmetinize kuramazsınız ki bunu. 5-10 insan bir araya gelecek. Dünyanın desteğini arkasına alacak. Kendi devletinden vize alacak, gidecek bu işi yapacaktır orada. Bunun için mutlaka işte holding mi diyeceksiniz, tröst mi diyeceksiniz, ne diyecekseniz deyin. Fakat bu büyük firmaları mutlaka gerçekleştirme mecburiyetindesiniz. Gelecekte mevcudiyetinizi ancak bunlarla devam ettirebilirsiniz. Oysa ki bizim insanımız böyle büyük işler yapmaya yeni yeni alışıyor. Hatta büyük zenginlerimiz de zannediyorum idareci durumunda hep başkalarını kullanıyorlar. Yani belki senelerce bir Amerikan'ı kullanıyorlar, bir İngiliz'i, bir Alman'ı, bir Japon'u kullanıyorlar. Şimdilerde o idarecileri bizler yetiştirmeye başladık. Hemen böyle bir ticari şirket kurunca, tesis edince veya öyle bir müessese meydana getirince, bir süpermarket tesis edince hemen kar sevdasına düşüyoruz. Hemen yok sen haksızlık yaptın, yok benim hakkım çiğnendi gibi mülahazalarla bir de kardeşçe işin içine yürümüşsek, sevgi yörüngeli girmişsek o işin içine, hüsnü zanla girmişsek ve bizim hakkımızı bizim kadar düşünecek bu insanlar mülahazasıyla o işin içine girmişsek şayet, bu defa yaptığımız, yapacağımız o şey gümbür gümbür başımızdan aşağıya yıkılıyor. Emsali var çok. Oysa ki bu türlü meseleler ele alınırken ehli dünya gibi ele alınmalıydı.
Buna iştirak edecek her fert bir yabancı gibi müteala edilmeliydi. Bunlar senetlerle durumları çok iyi belirlenmeliydi. Belirlenmeli önümüzde yapılacak şeylerde. Anlaşmalar, teferruat, o kitap bizim kanunnamemiz, nizamımız olmalı. O firma, o şirket, o trust, o holding ona göre işlemeli. Dünya böyle yapıyor bu meseleyi. Ve işte bir taraftan birbirimizi severken, sımsıcak kucaklarken bir taraftan dünyevi işler bizi birbirimizden uzaklaştırmaması, iyi başlamış işler kavgayla noktalanmaması için bir yönüyle yabancı gibi bu şirketleri akdetmemiz veya bir şirketler kurarken öyle akitte bulunmamız, yatırımları yine o felsefeyle, o anlayışla yapmamız, o anlayışa göre hareket etmemiz yerinde olur, isabetli olur zannediyorum. Yoksa değil böyle birbirini seven bu insanların anne, baba ve kardeşler bile evet, bu disiplinlere riayet edemediklerinden dolayı, ehli dünya gibi meseleye yaklaşamadıklarından dolayı böyle sevgiyle bir araya geldi, bir iş kurdular fakat kavgayla ayrıldılar. Dolayısıyla da kurdukları iş başlarına yıkıldı bunların. Oysa ki biz yaptığımız şeyler yıkılmamalı başımıza. Bunu daha ileriye götürmeli. Dünyanın fert fert, aile aile ve millet olarak en zengin millet haline gelmeliyiz. Servet çok önemli bir husustur. Bizim üç büyük hastalığımızdan bir tanesi fakirliktir. Ve bu fakirlik mutlaka yenilmeli ve aşılmalıdır. Her şeyin bir kuralı vardır. Her oyun kuralına göre oynanmalıdır. Bu işin kuralı da budur. Mutlaka kuralına göre oynanmalı. Bir şeyi akdediyorsunuz, bir şirket tesis ediyorsunuz, kar alınmayacaksa 3 sene, 5 sene, 10 sene alınmamalıdır. O işin uzmanı bir insana teslim olunacaksa teslim olunmalıdır. Medarı maişetimiz muhakkaten başka bir taraftan temin edilecekse öyle yapılmalıdır. Yeni kurduğumuz iş dev adımlarla yürüyeceği ana gelinceye kadar müdahale edilmeyecekse mutlaka edilmemelidir. Evet, daha başka hangi şartlar istiyorsa o şartlar yerine getirilerek teessüs ettirilmelidir. Ondan sonra da yürünmelidir ki bizim iş hayatında falsolarımız, fiyaskolarımız arkadan o türlü teşebbüslerde bulunacak insanların kuvve-i maneviyelerini sarsar. Oluyor olan o işler başkalarının nazarında da olmayan işler durumuna gelir. Ümitsizliğe atmış oluruz. Yürünen yolu yürünmez hale getirmiş oluruz. Oysa ki bir taraftan iş yaparken başarılı olmak, o işin devam ve temadisini sağlamak lazım. Diğer taraftan arkadan gelenlere de müracaat edilecek bir ümit kaynağı olmak lazım. Örnek olmak lazım. Falanlar şu tekstili yaptılar, filanlar orada bir bisküvi fabrikası kurdular.
Başkaları bir plastik fabrikası kurdu. Başkaları petrolü şöyle yapan bir fabrika kurdu ve hepsi de Allah'ın izniyle başarılı oldu. Bu üçüncü dünyada Batılılar belli bir dönemde hem de sömürerek zengin oldukları gibi sizler kılı kırk yararcasına hakkaniyet ve adalet içinde sömürmeden belli bir dünyada zengin olmak elbette ki hakkınızdır. Dünyayla rekabet edecek hale gelmeniz hakkınızdır. Yaşamak hakkınızdır. Zengin olmak hakkınızdır. Bu hakkınızı gerçekleştireceksiniz.